Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir deneyle karşınızdayız. Deney diyeyim de pek deney değil. Ama çok güzel bir şey arkadaşlar. Ben bugün Eren'i kızdıracağım. Bence çok güzel bir şey olacak. Gelin hadi, uyuyor. Kafasına su dökeceğiz. Hala uyuyor.
Bu ne lan?
<laughs> Su. Su hayattır Eren.
Çok pis kulağıma girdi.
Videoyu aldı.
Şakalandın dostum.
Ya
Ya lan.
Ya. Ne yapıyorsun? Ya. Ya öf ya. Ya öf ya.
Uykundan yeni uyanmış.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hayır.